Çok sağ olun. Ben şu anda hala yaşıyorum. Gerçekten. Ben filmin etkisindeyim hala. Gözlerimden yaş dinmedi. Biz 4 aydan beri ağlıyoruz arkadaşlar. 4 aydan beri ağlıyoruz. Bütün alkışlarım, bütün personelime, bütün oyuncularıma. Asıl emek onlara ait. Onlar olmasaydı ben olmazdım zaten. Kesinlikle. Beğendiğinizi umuyorum inşallah. Gardenya 2 istiyor musunuz? Tamamdır. Şimdi çiçek merasimimiz var. Artı plaketlerimiz var. Ayrılmayalım. Filmin sonunda hediyelerimiz olacak. Çıkışta dağıtacağız. Bekliyoruz.
Gardenya 2'yi istiyor muyuz? Bir daha. O zaman sözümüzü aldık. İnşallah en kısa zamanda sevgili Oktay Bey. Evet değerli misafirlerimiz, bizleri kırmadığın için çok teşekkür ediyorum. Şimdi artık plaketlerimiz verilecek. İnşallah sahneye davet ettiğimiz değerli arkadaşlarımız filmimizdeki isimleriyle birlikte teker teker kendilerini sahneye davet edeceğim. Plaketlerini almak üzere. Evet, Arıza rolüyle sevgili Özgür Bali. Bir alkış. Mesut rolüyle Mesut Şen. Nuri rolüyle Deniz Dokuz. Jandarma erimiz Mehmet Gemicioğlu. Jandarma eri Özay Çolak. Rıza Coşkun Deniz. Mürsel Mürsel Doğan. Kerim, Kahveci Kerim tabii ki de. Sevgili Ahmet Cengiz. Mafya Gürkan rolüyle Gürkan Taşdemir. Mafya Celal rolüyle Ümit Utaş. Mafya Rıfat rolüyle Rıfat Kirgin. Mafya Cabbar Kılınç rolüyle Serkan Sevinç. Ayrıca konuk oyuncumuz sevgili Volkan Baş. Mustafa Ali rolüyle Mustafa Aydınlı. Kiraz Öğretmen rolüyle Neslihan Ünlü. Müteahhit Nevzat rolüyle Bilgin Kocaman. Cevriye rolüyle Zeynep Isabella Tunç. Sultan'ın annesi rolüyle Ayşe İlhan.
Hani bir alkış yok mu? Daha devamı geliyor. Daha devamı geliyor. Zeynep'in annesi Suzan rolüyle Aslı Üstündağ, Aslı rolüyle Sena Dinçkan, Ceren rolüyle Özge Toker, Şadak Hoca rolüyle Bekir Anlıak, Komutan rolüyle Bekir Öztekin, İcra Memur rolüyle Osman Öztekin, Avukat rolüyle Betül Utaş, İrfan Dayı rolüyle Erdoğan Çetinsoy, Rukiye rolüyle Ayşe Ömür Nizam, Zekiye rolüyle Şenay Abacı, Selin rolüyle Elif Ordu, Serap rolüyle Elvan Yapıcı, Kahveye Gelen Kız rolüyle Semra Elcinik, Hasan Dayı rolüyle Hasan Akın, Şükran rolüyle Zehrin Topçuoğlu, Faruk rolüyle Mustafa Aydın, Eşref rolüyle Abdullah Altıntaş, Sabit'in Küçüklüğü rolüyle Ali Eymen Altıntaş, Çocuk Ali rolüyle Ahmet Güney Altıntaş, Savcı rolüyle Recai Temurayak, Cezmi rolüyle Eray Ay, Hamit rolüyle Hamit Ortaç. Ne kadar güzel bir kadrosunuz. Daha geliyor, daha geliyor. Hasibe rolüyle Gizem Özen, Rukiye rolüyle Sabahat Polat, Faruk rolüyle Mustafa Aydın, Sultan rolüyle Nazlı Demir, Emin rolüyle Ömriye Kula, Nuray rolüyle Semiha Kalem Karagöz, İbrahim Dayı rolüyle İbrahim Eskici, Erol Bey rolüyle Murat Dağ, Zafer rolüyle Nahit Çetinkaya, Kezban rolüyle Zübeyde Gezer ve çocuk oyuncularımız Murat'ın küçüklüğü Veli Bartu Kocaman, Selim'in küçüklüğü Berat Kocaman ve Yudum'un küçüklüğü Derya Bulem Kocaman. Kerem rolüyle Kerem Öztürk, Mert rolüyle Efe Ardıcı, Mecnun rolüyle Ahmet Yalçınkaya, Yudum rolüyle önce bir misafirlerimizin bir plaketlerini dağıtalım. Başrol oyuncularımızı en son alacağım lütfen. Evet. İlk olarak plaketini almak üzere sevgili Özgür Bali. Alabilir miyim buraya? Plaketimizi müsaade eder misiniz? Plaketlerimiz gelecek. Teşekkür ederiz. Bir alkış alabilir miyiz sevgili Özgür için? Yerinizi alabiliriz. Ya da buyurun şöyle kenara alayım sizi. Mesut rolüyle Mesut Şen. Alabilir mi? Mesut Şen burada mı? Alalım Mesut'un şöyle bir...
Nuri Nuri ile Deniz Dokuz. Jandarma erimiz Mehmet Gemicioğlu. Jandarma rolümüz Özay Çolak. Özay Çolak alabilir miyim? Coşkun Yıldız Rıza rolüyle. Hemen sonrasında Mürsel rolüyle Mürsel Doğan. Kahveci Kerim nerede? Alabilir miyim ödülünü almak üzere? Ve Gürkan Taşdemir. Alabilir miyim? Bir saniye bekleteceğim. Pelin Hanım'a bir tane yardımcı veremez miyiz ya? Lütfen bize bir tane yardımcı verin arkadaşlar. Mafya Celal rolüyle Ümit Utaş. Mafya Rıfat rolüyle Rıfat Girgin. Mafya Cabbar rolüyle Serkan Sevinç. Abi sana hayran kaldım ya. Vallahi tebrik ediyorum. Muhteşem bir performanstı. Ve konuk oyuncumuz sevgili Volkan Baş'ı alabilir miyim? Volkan Baş. Burada mı Volkan Bey? İşte Volkan Bey'e bir alkış alabilir miyim? Türk sinemasının önemli oyuncularından sevgili Volkan Baş. Dizilerden ve sinemadan tanıyoruz kendisini. Teşekkür ederiz. Değerli yönetmenimiz Oktay Bey'in elinden aldı. Mustafa Ali rolüyle Mustafa Aydınlı. Aydanlı, özür dilerim. Oktay Bey elleriyle verecek ödülleri. Kiraz rol öğretmen rolüyle Neslihan Ünlü. Müteahhit Nevzat rolüyle Bilgin Kocaman. Cevriye rolüyle Zeynep Isabella Tunç. Sultan'ın annesi rolüyle Ayşe İlkan. Zeynep'in annesi Suzan rolüyle Aslı Üstündağ. Aslı rolüyle Sena Dinçkan. Ceren rolüyle Özge Toker. Şadak Hoca rolüyle Bekir Anlak. O bizim hoca mı? O hocayı merak ediyorum. Nerede? Hocam bana da yazıver bir şeyler ya. <laughs> Tamam. Komutan rolüyle Bekir Öztekin. İcra memuru Osman Öztekin. Avukat Betil Utaş. İrfan Dayı Erdoğan Çetinsoy. Rukiye rolüyle Ayşe Emir Nizam. Zekiye rolüyle Şenay Abacı. Selin rolüyle Elif Ordu. Serap rolüyle Elvan Yapıcı. Kahveye gelen o fotoğrafını beğenen gizemli kızımız Semra Evcimik. Ödül olan sevgili oyuncularımızı şöyle sahneye alabilir miyiz? Hasan Dayı rolüyle Hasan Akın. Şükran rolüyle Zehrin Topçuoğlu. Faruk rolüyle Mustafa Aydın. Eşref rolüyle Abdullah Altıntaş. Sabit'in küçüklüğü Ali Eymen Altıntaş.
Çocuk Ali rolüyle Ahmet Güney Altıntaş. Değerli savcımız Recai Temurayak. Cezmi rolüyle Eray Ay. Savcıma bir alkış. İşte bu abim alkışlanır ya. Muhteşem bir performanstı.
Hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Benim adım Cezmi. Tanışalım mı? Diyormuş. Ve şunu da eklemek istiyorum. Benim gözümden, nazar içimden gelen sözlerimle hitap etmek istiyorum. Oktay Hocama çok teşekkür ederim. Bizleri buraya getirdiği için. Kendisi benim gözümde çok büyük bir insan ve gerçek bir sanatçı.
Çok teşekkür ediyorum. Hamit rolüyle Hamit Ortaç. Hasibe rolüyle Gizem Özen. Raziye rolüyle Sebahat Polat. Faruk rolüyle Mustafa Aydın. Sultan rolüyle Nazlı Demir. Emine rolüyle Ömrüye Kula. Nuray rolüyle Semiha Kalem Karagöz. İbrahim Dayı rolüyle İbrahim Eskici. Erol Bey rolüyle güvenlik amirimiz sevgili Murat Dağ. Zafer rolüyle Nahit Çetinkaya. Kezban rolüyle Zübeyde Gezen. Ve şöyle çocuk oyuncularımızı bir alabilir miyim şöyle sahneye doğru? Murat'ın küçüklüğü rolüyle Veli Bartu Kocaman. Alkış! Selim'in küçüklüğü Berat Kocaman. Alkış! Ve Yudum'un küçüklüğü Derya Buğlem Kocaman.
Hocam herhalde diğer filmimiz bir 304 kişi olacak gibi gözüküyor. Çocuk oyuncumuz Kerem Öztürk. Sevgili Seval Arslan. Evet, Ahmet Yalçınkaya. Rifat Seyit Kopar. Oyuncumuz Demir yani. Çocuk oyuncumuz. Ben onları en son alacağım hocam. İhsan Sarıoğlu. Evet, onları en son. Başrol oyuncularımızı en son alacağım sahneye lütfen. Güldem Işıklar. Ulve rolüyle. Aykut Özen. Savcı Katibi rolüyle. Ve Hulya Kopar. Değerli oyuncumuzu alabilir miyim? Şöyle bir toplu fotoğraf almak ister misiniz? Çünkü başrol oyuncularımızı alacağım. Evet, sahnedeki bütün oyuncularımızı şöyle bir alkış alabilir miyim? Herkese çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir toplu fotoğraf alırsanız sahneyi boşaltacağım. Çünkü başrol oyuncularımı alacağım. Kerem sen almadın mı ödülünü? Aldın mı? Şöyle toplu halde bir fotoğraf alacağız sevgili dostlar. Kim var? Aykut Bey. Evet, başka ödülünü almayan var mı? Sanırım yok. Hepinizin emeğine sağlık. Şimdi başrol oyuncularımı alacağım. Evet, başrol oyuncularımız.
Evet, şöyle bir toplu fotoğraf alalım. Alımımız bittiyse tüm oyuncularımızı lütfen yerlerine alacağım. Çünkü başrol oyuncularımızı çağıracağız. Aldık mı arkadaşlar toplu fotoğraf? Hadi bakalım, herkes ödüllerini kaldırsın. Emeğinize sağlık. Kocaman alkış. İşte Gardenya oyuncuları. Gardenya 2 geliyor. Çok teşekkür ederiz. Herkesi lütfen alabilirsek. Oyuncularımız yerine geçsin. Şöyle bir salonumuz. Muhteşem bir kalabalık gerçekten. Evet, başrol oyuncularımızı alacağım. Herkes şöyle bir yerine geçebilirse. Evet. Babaların babası. Süleyman Baba. Süleyman Yurttaş. Kocaman alkış. Kocaman alkışlarla sevgili Süleyman Yurttaş. O Türk sinemasını yakından tanıdı. Birbirinden değerli projelerde. İşte Süleyman Yurttaş, Gardenya. Başarılarınız daim olsun inşallah.
Babanızı biraz da ben ağlatacağım. 50 yıllık eşim, iki kızımın anne babası, altı torunumun dedesi. Başarılarınızın devamını dilerim. Süleyman Yurttaş.
Süleyman Yurttaş. Süleyman abi, seni şöyle alabilir miyiz lütfen? Ve tabii ki abilerin bir tanesi Selim abim. Sevgili Mustafa Benli. Alkışların en büyüğü Mustafa abime gelsin. İyi ki varsın ve Aydın'ımızın gerçekten de gururu. Ve Zelina Tekeş hanımefendiyi de alalım. Kocaman bir alkış.
Yollar açık olsun inşallah. Ve tabii ki de o var ya, çok muhteşem bir insan. Harun Kızılaslan. Sabit rolüyle yine muhteşem bir performans gösterdi. O kadar uzun zamandır tanıyorum ki. Harun Kızılaslan. Kocaman bir alkış istiyorum Harun hocama.
Reji Sinan, al sesi. Okey. Ses alalım. Sesi alalım. Sıfırlayalım. Evet. Herkese iyi akşamlar. Beğendik değil mi? Oynayan ben değildim, dublörümdü. Evet. Böyle galalarda, böyle durumlarda yapımcı Oktay Atçalı kebapçıya götürür. Kandırıldım. Hakkımı Aydın'ın mahkemelerinde arayacağım. Yani tabii ki arkadaşlar, seyirciler, arkadaşlara stand-up sözü verdim. Hadise vardı, farkındasınız. Selim. Nerede? Ha, burada işte. Gel abi gel. Bir sahnesi vardı. O gün de ağır bir sahneye. Çat kapıları vuruyor, çut kapıları vuruyor, tekme atıyor. Ya dedim, ya yapma bak şimdi. Evde o gün yeni boyanmış. Pırıl pırıl. Tabii ki kameraman arkadaşımız Güngör. Tabii ki kamera 5 kilo, 15 kilo çekiyor. Ve çekiyoruz. Sahne çok güzel. Yıkıyor ortalığı bizim Mustafa. Her şey güzel. Tabii ki o elektrik panolarını vuruyor, kapıları vuruyor, kırıyor. Hadi eyvallah tamam güzel ama arkadan bir ses, ev sahibi Müjde teyze. Oğlum evi yeni yaptırdım, yeni boyadım. Kapını yapmayın dedi. <laughs> Ya evi yeni boyanmış. Ya Müjde teyze kusura bakma, hakkını helal et. Ya tamam, lehçe güzel bir şey. Aydın lehçesi. Güzel bir yerdeyiz. Naif bir lehçemiz var. Bu aynı şekilde toplayalım toparlayalım tamam. Arkadaşlar da var. <laughs> Bu uzar, bu hadise uzar da yani ben ikili anlatalım o zaman, tamam. Herkese teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Harun hocamıza. Ve alkışların en büyüğü yönetmenimiz, yapımcımız, senaristimiz Oktay Atçalı.
İşte başarı, işte gala budur. Gardenya 2 inşallah yine bu salonda birlikte izleyeceğiz. Tüm başrol oyuncularımıza çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki de görüntü yönetmenimiz sevgili Güngör Yorat. Evet, çiçeklerimizi takdim edecekmişiz. Kimin çiçekleri var? Evet, filmimizin müziklerini beğendiniz mi? Mert Çalışkan! Kocaman alkışlar Mert Çalışkan'a gelsin. Gardenya 2'de daha da güzel inşallah müziklerimiz olacak. Evet, Mert Çalışkan alabilir miyim? Ay Dilge Dayı Güzellik Salonu. Ay Dilge Hanım'ı bir alabilir miyim? Kocaman bir alkış alalım kendilerine. Değerli sponsorumuza katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Son kez şu muhteşem ekibe kocaman bir alkış. İzlediğiniz için ve burada olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkür ediyoruz. Ve son kez Oktay Bey'e bırakıyorum mikrofonu.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Siz kalbimizdesiniz. Siz oldukça biz çok proje yaparız. Buraları siz doldurdukça biz daha hevesli çalışırız. Siz her zaman olun, biz her zaman yapalım. Teşekkür ederiz. Şimdi çıkışta küçük hediyelerimizi dağıtacağız. Almadan gitmeyin. Günün hatırası.